Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Toprak susar mısın?
Ya ara.
Video için video gelecek. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar bizde sahtesi var ha.
Tamam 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 tamam.
Anam. Tamam tamam yolla İvan. Az az dur dur.
Toprak ne diyor?
Burada burada şey oldum dur dur. Sen niye burası değilmedi? Bak. Nereye olmaz? Tenci. Tenci bu adam. Biz artık oyunda.
Gümüş. Gümüş diyeyim.
Bak nereye böyle konuşuyor bak. Bir ya bir ya bir ya.
Şunları Dur.
Bünyamin. Hadi.
Abdest arıyor toprak. Aç.
Ben
Buradayım. Video çekiyoruz.
Hepsi orada oturun. Tamam aşkım. Bünyamin abdest alsın.
Tamam.
Bünyamin. Böyle ne yapıyorsun? Lele evet tabii.
Toprak. Hı, Gel video. Video.
El harekatı yapsınız.
Ya toprak. Senin ben.
Anne ben yatacağım sessiz olun ha.
Arkadaşlar bugün burayı unutmadınız inşallah.
Arkadaşlar ne haber? İyi misiniz? İyi konuşun.
Arkadaşlar bir de okullar başladı. Okulu sevenler like atsın.
Arkadaşlar okula okula gidenler okula gidenleri okula giderseniz
Yorumla yor, okulu sevenler yoruma bir yazsın. Sevmeyenler iki. Bakalım görelim kim okulu seviyormuş.
Aa,
Toprak başlıyorum.
böyle okula.
Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar bir de
Ya Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin.
Toprak sus.
Arkadaşlar sizin bir Bünyamin olsun.
Ar- Arkadaşlar bir de kaç gündür video çekmiyordum.
Arkadaşlar ben de kış gündür video çekiyordum. Gekko King oynarsanız bizi sonra ya.
Ne diyorsun abi? Toprak ne diyorsun sen?
Oh, I got game. You just lose.
Video mu çekiyor?
Hı hı.
Ay acaba video çalmış çekiyor musun?
Mik- mikrofon açık ha. Mikrofon açık valla.
Yani seni dinliyor musun?
Hı?
YouTube'a paylaşayım.
Hı hı. Birkaç gündür video çekmiyordum.
Bilmiyor. Arkadaşlar ben de video çekiyordum.
Arkadaşlar başka oyun videosu da çıkacağım. Video bu kadardı.